Merhaba, ben Berra. Matematikle Geçmişe Yolculuk projesinde çok eğlendim. Diğer sınıflara dramalar yaptık. Arkadaşlarımızı da eğlendirdik. Dört işlemi bu şekilde öğrenmek ve diğer arkadaşlarımıza da öğretmek çok keyifliydi. Keşke bu proje hiç bitmeseydi.
Merhaba, ben Mustafa. Matematikle Geçmişe Yolculuk projesinde yer aldığım için çok mutlu oldum. Matematik derslerimiz çok güzel geçti. Kostümler giyip masal kahramanlarının yerlerine geçtik. Hem eğlendik hem öğrendik. Matematikle Geçmişe Yolculuk projesi sayesinde dört işlemini severek yapabiliyoruz.
Merhaba, ben Öykü. Matematik ile Geçmişe Yolculuk projesinde çok eğlendim. Arkadaşlarım ile dramalar yaparken keyif aldım. Bu sayede matematiği daha kolay öğrendim. Bay bay. Merhaba, ben Mila. Matematikle Geçmişe Yolculuk projesinde çok eğlendim. Arkadaşlarımla birlikte afişler, panolar, şarkılar hazırladık. Dört işlemi dramalar yaparak öğrendik. Diğer sınıflar da bizi heyecanla ve keyifle dinlediler. Başka sınıflarda hazırladığımız dramaları sunduk ve onlara da toplama ve çıkarma anlattık. Bay bay.
Merhaba, ben Ekim Dora. Matematikle Geçmişe Yolculuk projemiz çok eğlenceliydi. eTwinning kullanmayı öğrendik. Başka okuldan öğrencilerle işbirliği yaptık. Toplama ve çıkarma işlemlerini arkadaşlarımıza öğrettik. Böylece matematik daha keyifli hale geldi.